Karabük Mahallesi Kule Asansör açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Öncelikle Karabük Mahallesi sakinleri adına duygu ve düşüncelerini ifade etmek üzere mahalle muhtarımız Emre Çınar Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Bizlere bu projeyi nasip eden Belediye Başkanımız Rafet Vergili Başkanımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Allah ondan razı olsun. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Benim yaşantım boyunca tek muhtar olarak gördüğüm bu mahallede Kemal Özdemir muhtarımıza da yapmış olduğu yardımlarından dolayı mahallemiz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hava sıcak, sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Kıymetli misafirler, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili Başkanımızı kürsüye davetle arz ediyorum.
Biliyorsunuz hemen hemen on iki yılı aşkın bir süredir Karabük'te belediye başkanlığı görevini yürütmekteyiz. Bugüne kadar vermiş olduğumuz sözlerin hepsini, seçim taahhütlerimizin hepsini fazlasıyla yerine getirdik ve getirmeye de devam ediyoruz. Geri kalan iki buçuk yıl süre içerisinde sizlere dağıtmış olduğum kitapçıktaki sözlerimizin hepsi tek tek yerine getirilecektir. Mahallelerimizde yaşamı kolaylaştırmak için ne gerekiyorsa yapmaya çalıştık. Sosyal yaşam merkezleri açtık, kule asansörler yaptık, köprüler yaptık. Hatta bu mahallede biliyorsunuz daha önceden hatırlayanlar, şimdi kimse hatırlamıyor tabii bunu. Tek yol, tek şerit bir yol vardı. seksene yakın kamulaştırma yaptıktan sonra burada çift yol açtık ve mahallemizde çok gelişti. Yani yepyeni bir mahalle oldu. Karabük Mahallesi'nin üst tarafında yepyeni bir mahalle oldu ve her mahallede bu tip uygulamaları elimizden geldiği kadar yapmaya gayret ettik ki yaşamı kolaylaştırmak için ne gerekiyorsa ekmeğinden suyuna kadar hepsinin belirli program içerisinde kolay yaşam, ucuz yaşamı sunmaya çalıştık. Şu anda su olarak Türkiye'nin en ucuz suyunu Karabük kullanmakta. Gene en ucuz ekmeğini Karabük yemekte. Pazar yerlerimize ulaşım için belediye otobüsleri tahsis ettik.
Sosyal yaşam merkezlerimizde iş öğrenmek isteyen tüm arkadaşlarımıza hangi kurs üzerine talep geldiyse bunları hepsini tahsis ettik. Gerçi burada Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Halk Eğitim Müdürlüğümüzün, Diyanet İşlerimizin çok büyük desteklerini gördük. Ve bir kolektif çalışma içerisinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Neler yaptık dediğimiz zaman ben bir tane şunu söyleyeyim, kütüphaneyi yaptık. Diğerlerini zaten Karabük'te hiç kimse sayamaz. Yaptığımız işleri Karabük'te hiç kimse sayamaz. on iki yıl içerisinde yaptığımız işleri sayması mümkün değil Karabük'te. Ve bunların yaşamı kolaylaştırmak için ne yapmamız gerekiyorsa, nasıl çalışmamız gerekiyorsa bu son iki buçuk yılda da aynı gayretle çalışacağız. Bir buçuk yıl pandemiden dolayı bir duraklamamız oldu, iki yıl. Ama önümüzdeki haftadan itibaren şu anda etrafımızda Covid hastalığı gene kol geziyor. Müdürlerimizden bir kısmı hastalandı, şu anda karantinada ve faaliyetleri geciktirmiş olduk. Ama önümüzdeki haftadan sonra tüm mahallelerin her bir köşesini tek tek yürüyerek bütün noksanlıklarını tespit edip en hızlı şekilde en ufak bir kaldırım taşının dahi yapılmasını en hızlı şekilde gerçekleştireceğiz. Mahalle muhtarlarımız bize eşlik edecek. Biz müdürlerimizle beraber bütün mahallelerin yollarını nasıl iki bin dokuz seçiminde, iki bin on dört seçiminde Karabük'te her haneye uğradığım gibi önümüzdeki haftadan itibaren karantina süresi müdürlerimin bittikten sonra tekrardan yollara yürümeye başlayacağız. İnşallah Karabük'e çok daha güzel şeyler yapacağız. Çünkü Karabüklü bunların hepsine çok çok fazla layık olan bir topluluk. Türkiye'nin her yerinden toplanmış, ekmek derdiyle Karabük'e gelmiş, çoluk çocuklarını burada büyütmüş, tahsillerini burada yapmış, yapabilenler işte böyle bir ev yapmış, yaşamlarını sağlamak için muazzam bir yaşam mücadelesi vermiş Karabük. Biz de elimizden ne gerekiyorsa, gerekiyorsa yapmaya gayret edeceğiz. Bu asansörde en fazla emeği olan, biraz evvel muhtarımı da tebrik ederim gerçekten. Bir evvelki muhtarımıza karşı davranışından dolayı, teşekkürlerinden dolayı Kemal Özdemir Bey'in büyük emeği vardır. Kemal Özdemir Bey buraya bunun yapılmasını çok arzu ediyordu. Bu yolun açılmasını arzu ediyordu. Bu mahallenin büyümesini çok arzu ediyordu. Ben de kendisine şöyle söylüyordum. Muhtar bak sen bu mahalleyi büyütüyorsun ama bu seçimi kaybedersin.
Ama çalışmaya devam ediyor. Evet, mahallemize asansörümüz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yaşamı kolaylaştıracak bu asansörümüz sizlere iyi günlerinizde hizmet eder. Dileğiyle hepinize saygılarımı sunarım, selamlarımı sunarım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Bismillahirrahmanirrahim.
En yüksek
Hayırlı olsun muhtarım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Siz bizi yalnız bırakmıyorsunuz, Allah razı olsun. Ne demek, ne demek. Elimizden geldiğince, vaktimizin el verdiği her saatte mutlaka yanınızdayız. Şehrin ilk dediğiniz gibi bölümünde ciddi manada ihtiyaç var. İlk yerleşim mahalleleri diyor buralar herhalde. Eski mahalleler. Evet.
Elhamdülillah iyiyiz. Sağlığınıza duacıyız. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Sağlıkça, sağlıcakla kullanın inşallah.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Pazardan falan gelirken rahat edersiniz.
İnşallah. Zaten yaşımız geçti ona sebep. Memnunuz yani.
Evet, Allah razı olsun.